Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Katar'da devlete bağlı dev şirketten Fransa kararı. Değerli izleyenler, Katar'da Fransa'ya yönelik boykot büyüyor. Katar'da devlete bağlı faaliyet gösteren Al Mera Marketler Zinciri, Fransa'da yeniden Hazreti Muhammed'e hakaret içeren karikatürlerin yayınlanmasına tepki olarak tüm şubelerindeki Fransız mallarını toplamaya başladıklarını duyurdu. Almera'nın Twitter hesabından yapılan açıklamada, milli bir şirket olarak bizler ülkemize, inancımıza ve müşterilerimizin arzularına hizmet eden köklü geleneğimiz, adetlerimiz ve Hanif dinimizle uyumlu bir vizyon içinde çalışıyoruz ifadesi kullanıldı. Bu nedenle bir sonraki bildirime kadar marketin tüm şubelerinde Fransız ürünlerinin raflardan kaldırılmaya başlandığı belirtilen açıklamada müşterilere hitaben, yolumuzu aydınlatan meşalemiz, yorumlarınız ve hassasiyetinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz denildi.